Herkese merhaba. Ee, ben herkese merhaba arkadaşlar. Ben Polat. Ee, bugünkü videomuzda e, Nitrado'ya nasıl map yüklenir onu göstereceğim. Şimdi bunu altına alalım. Ee, en başta arkadaşlar e, Nitrado hesabınıza girin. Buradan e, yazın ki Google'a Nitrado server al. Kasabilir arkadaşlar video. Çünkü bir sürü Google açtım. Ee, şimdi buraya girdiniz zaten. Ee, ondan sonra arkadaşlar hesabınıza girin. Benim server. Ben ee, panel giriş. Ondan sonra ee, ya bu ne? Ondan sonra arkadaşlar e, e, F T B bilginiz burada. İşte buradan attım bir bir iki iki üç üç iki iki bir bir. E, e, attım işte bu şifreye ben arkadaşlar. Ya bunu yapmanız gerek değil. Ama her gün şifreyi değişin. Çünkü birisi hesabınıza girip şifrenizi değişebilir. Burada da bilgileriniz var. Kullanıcı adı bu. E, I P de bu. E, işte e, ondan sonra bir dakika arkadaşlar. Şimdi Google'a FileZilla yazın. Ee, çalıştır deyin. E, FileZilla böyle açılır. Ee, ben de DiamondCraft'ta işte adminim. Şimdi bu oldu. Install now değil. Install yapacaksınız. Ee, Either next next install. Ee, buna tıklamayın arkadaşlar. Bu çıkar. Bunu hiçbir şey değil.
Ee, şimdi bu yüklenecek. Finish'teyim. Arkadaşlar kasıyor video. Ha, bu arkadaşlar. Buraya şu kullanıcı adınız attım. Bu zaten burada yazar. Ee, kullanıcı adınız bu. Şimdi ben her şeyi yazayım. Buraya da I P. Ben direkt geçeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben videoyu durduracağım, şaka edeceğim. Ama arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya işte sizin serverinizin klasörü. Ee, şimdi arkadaşlar server icon, ee, bu serverinizin yanında yazan şey olacak. Bu. Zaten bu göstereyim. Mesela biz bunu yaptık arkadaşlar. Son oyuncu da bunu yapmış. Şimdi arkadaşlar e, buraya e, world yazılıp world'ınız olacak arkadaşlar. Alın masa üstünüze atın. Ondan sonra buraya world yazın. Sonra world gelsin arkadaşlar. Ha geldi. Şimdi size bunu diyecek. Bu dosyada zaten hedef dosyasım var. Tamam deyin. Tamam. Tamam, hep böyle yapın. E siz de öyle demez.
Tamam işte arkadaşlar. E, sonda e, zaten geri gelince arkadaşlar gözükecek map. O yüzden hiç girmeme gerek değil arkadaşlar. Ee, e, şimdi arkadaşlar benden bu kadar. Ee, bir dahaki bölümümüzde görüşürüz.